Binlerce birinci sınıf balet ve balerin yetiştiren, yüzlercesini Avrupa'nın en önemli sahnelerinde dans etmeye gönderen Küba Ulusal Bale Okulu bu ay 50. yaşını kutladı. Komünist Küba, sanata imkanları el verdiğince destek oluyor. Yeteneği olan gençler örneğin Küba Ulusal Bale Okulu'nda parasız eğitim alıyorlar. Oldukça ağır bir eğitimden geçen gençlerin pek bir şikayeti yok. Böylece hem kendime bir gelecek kuracağım hem de ülkeme hizmet edeceğim diyorlar.
Her sınıfın parlak bir öğrencisi olur kesin. Daha yükseğe zıplayan, daha esnek, daha hızlı dönüşler yapabilen. Bu sınıfın parlak öğrencisi de Brian Gomez. Daha 14 yaşında. Ama yeteneğiyle göz dolduran, başarı azmiyle beğeni uyandıran bir genç. Küba Ulusal Bale Okulu'ndaki eğitmenleri Brian'ın sınırlarını en sonuna kadar zorluyor. Zaten son 50 yıldır işleri bu. Genç yetenekleri keşfedip onlara neler yapabileceklerini öğretmek.
Estudiar.
Çok zor tabii ama iyi bir dansçı olabilmek için her türlü fedakarlığı yapmaya değer. Ülkem, okulum ve geleceğim için.
Başarı çalışılarak kazanılan bir şey ve buradaki dansçı çocuklar da daha güneş doğmadan derslerine başlamak zorundalar. Brian'ın derse yetişebilmek için her sabah 5'te kalkması gerek. Sanata devlet katkısı Küba devriminin vazgeçilmez bir parçası. Bu nedenle tüm bu eğitimler halen parasız veriliyor. Tek koşul yetenekli olmak. Geleceğin dansçı adayları çok çalışıyorlar ama bir şikayetleri yok. Çünkü bu okul 50 yıldır dünya çapında ünlü balet ve balerinler yetiştiriyor.
En las mejores compañías del mundo hay un bailarín cubano.
Dünyanın en iyi bale gruplarında her zaman en az bir Kübalı dansçı olur. Bizi gururlandırıyor bu durum. Çünkü bu dünyanın bizi ve dansçılarımızın her türlü zorluğa karşın aldıkları eğitimin kalitesini bildiği anlamına geliyor.
Ve Küba Ulusal Bale Okulu'nun doğum günü galasında okulun yarım yüzyıl önce temellerini atan baş balerin onur konukları arasında.
Bazen doğum günlerinden sıkılırsınız. Çünkü her doğum günü biraz daha yaşlanmış olursunuz. Ama bu farklı, bu harika bir doğum günü.
Bu başarıyı taçlandıranlardan biri de Brian'ın erkek kardeşi. Okulda aldığı eğitimin şerefine sahnede bugün. Küba Ulusal Balesi ve Bale Okulu'nun kuşkusuz devlete büyük bir maliyeti var. Ancak bu bir gelenek ve Küba bale geleneğinden büyük gurur duyuyor. Haklı olarak.